Ya hakem demek, adaletli, hikmetli kararlar vermek demek. Ya hakem demek, zulüm görüyorsan kurtulmak demek. Ya hakem demek, mahkemede haklı çıkmak demek. Ya hakem demek, haksızlığa uğramaktan korunmak demek. Ya hakem demek, kalp huzuru ve içsel denge demek. Ya hakem demek, adalet bulmak demek. Ya hakem demek, insanlar artık sana adil davranacak demek. Ya hakem demek, doğru ile yanlışı ayırt etmek demek. Ya hakem demek, her yerde sözü etkili olur demek. Ya hakem demek, davalarında başarılı olur demek. Ya hakem demek, ilim ve hikmet sahibi olur demek. Ya hakem demek, inancı sağlam olur demek. Ya hakem demek, haklı davasını kazanmak demek.
Allah.
Selamünaleyküm canlar, selamünaleyküm dostlar, selamünaleyküm Allah'ın ismi anılınca kendisine çeki düzen verenlere, Hazreti Muhammed deyince elini kalbine götürüp sallallahu aleyhi ve sellem diyen abilere, ablalara, kardeşlere selamünaleyküm Allah'ın bütün peygamberlerini, sahabelerini, dostlarını, velilerini sevenlere ve dahi isimlerini duyunca hürmet gösterenlere. Sevgili dostlar, bugünkü esmamız Ya Hakem. Ebced değeri altmış sekiz, günü pazar, saati ise hangi ildeyseniz takvimde yazar, güneş saati. Anlamı her işte hikmet ve adaletle hükmeden anlamına gelir. Mutlak hüküm sahibi, hükmünde adil olan, hikmetle karar veren anlamında. Allah'ın tüm hüküm ve kararları hikmetlidir. Adalete ve ilahi düzene uygundur. O, kulları arasında en doğru ve en adil şekilde hükmeder. Hiçbir hükmü yanlış, eksik veya hatalı olmaz. El-Hakem ya da Ya Hakem ismi Allah'ın mutlak adalet sahibi olduğunu ve hiçbir haksızlığa izin vermediğini vurgular. Kur'an'da ve hadislerde Allah'ın hükmünün en doğru olduğu ve ona güvenilmesi gerektiği sıkça belirtilir. Kur'an-ı Kerim'de hüküm ancak Allah'ındır. Allah hükmedenlerin en hayırlısıdır. O hüküm verenlerin en iyi hüküm verenidir. İş yerinde haksızlığa uğrayan, aile içerisinde haksızlığa uğrayan, eşi tarafından zulme uğrayan, çocukları tarafından zulme uğrayan anne babalar, komşusu tarafından zulme uğrayan, Kendi güvenini kazanmış bir arkadaşı tarafından, erkek arkadaşı, kız arkadaşı tarafından zulme uğrayan, haksızlığa uğrayanlar. Allah'ın Ya Hakem esmasının hürmetine Allah onlardan sizin hakkınızı alıp size verir. Ya Hakem, adalet, hikmet ve doğru kararlar için büyük bir fazilet taşır. Bakın bu ismin faziletleri şu şekilde. Adaletli ve hikmetli kararlar vermek isteyenler, hak ve adalet arayanlar, zulümden kurtulmak isteyenler Allah'a bu isimle dua edebilir. Mahkeme veya resmi işlerde haklı olanın lehine sonuçlanması için bu ismin zikri faydalıdır. Yanlış kararlar almaktan korunmak için düzenli olarak okunabilir. Kalp huzuru ve içsel denge için Ya Hakem zikredilebilir. Bir Müslüman ihlasla Ya Hakem diye bu mübarek ismin zikrine devam ederse onun eserlerine nail olur. Ne gibi? Sözü etkili olur, davalarında başarılı olur, ilim ve hikmet sahibi olur. Davalarında başarılı olur derken bu sizin avukat ya da hakim olmanız anlamında değil. Sen herhangi bir konuda bir şey iddia ediyorsun, haklısın ama bir türlü hakkını alamıyorsun. Diyor ki Cenab-ı Allah, Ya Hakem esmamın hürmetine eğer sen bir adım bana gelirsen ben sana on adım gelirim. Senin o haklı olduğun davanda seni başarılı eylerim. Karşı taraftan senin hakkını alırım, sana verdirtirim, iade ettiririm. Hatta özür bile dilettirir. Allah Teala adildir. Şimdi bu sözün faydalı ve hükmünün geçerli olması için altmış sekiz kere ne yapmanız gerekiyor? Bu esmayı gününde ve saatinde okumanız gerekiyor. Peki pazar günü değil de başka bir zaman okuyabilir miyim? Elbette ki okuyabilirsin. Mesela gece teheccüd vakitleri asla kaçırılmaması gereken saatlerdir. Örnek veriyorum, gecenin üçünde, dördünde, beşinde imsaktan önce kalktın, haklı davalarında başarılı olmak istiyorsun ya da karşı tarafından Allah'ın hakkını alıp sana iade etmesini istiyorsun. Bir kimse gece yarısı abdestli olarak yüz defa Ya Hakem ismini zikrederse ilahi sırlarla dolar. Kim gece yarısı uzun bir müddet abdestli olarak Ya Hakem ismiyle meşgul olursa sahih, sağlam bir itikat sahibi olur.
altmış sekiz kere dua öncesi altmış sekiz kere okunması önerilir. Özellikle karar aşamasında olanlar, önemli bir karar aşamasında olanlar sabah ve akşam Ya Hakem esmasını zikrederlerse kalplerine verecekleri karar ilham olur. Adalet arayanlar bir camiye veya sessiz bir yere çekilip mescide ya da karanlık bir odaya Allah'a bu isimle dua edebilirler. Ya Hakem ismi Allah'ın hükmünde en doğru ve en adil olduğunu gösteren bir isimdir. Hayatta adalet, hikmet ve doğru kararlar isteyen herkes bu isme sığınabilir. Zikri düzenli yaparlarsa kişinin hayatında hikmet, denge ve doğruluk artar. Hayat, iyilikle kötülüğün iç içe geçtiği bir yolculuktur. Bazen yollarımızı aydınlatan insanlarla karşılaşırız. Bazen de kalbimizi kıran, bize zarar veren, tuzak kuran insanlarla. Kimileri haksızlık eder, iftira atar, aldatarak bizi zor duruma sokar. Bu gibi durumlarda öfkeye kapılmak, kin beslemek veya intikam almak insanın doğasında olsa da asıl huzur ya hakem olan, el hakem olan Allah'a teslim olmaktır. O mutlak hüküm sahibidir dostlar. Onun adaleti şaşmaz. Bakın, o her şeyi görür, her şeyi bilir. Zulme uğradığımızda, haksızlığa maruz kaldığımızda ya hakem diye ona yöneliriz. Çünkü biliriz ki insanların kararları eksik olabilir, yanılabilirler, adaletsiz davranabilirler. Ama Allah'ın hükmü mutlak doğrudur, yanılmazdır ve asla şaşmaz. Bazen insanın en yakınından gördüğü ihanet, en güvendiği dostundan gelen hayal kırıklığı, en sevdiği insandan gördüğü vefasızlık onu derinden sarsar. Ancak ya hakem, el hakeme sığınan kalp sarsılmaz. Çünkü bilir ki onun terazisinde hiçbir haksızlık yoktur. Allah zalimin zulmünü yanına bırakmaz. Her şeyi en güzel şekilde yerli yerine koyar. Sabır ve dua ile beklemek, el hakem olan Allah'ın hükmüne teslim olmak, gönül huzurunun anahtarıdır. İnsan bazen hesap sormak, hakkını almak ister. Ancak adaletin en güzelini yalnızca Allah yerine getirir. Ona güvenmek, ondan istemek ve her şeyin en hayırlısını ona bırakmak, insanı yanlış duygulara kapılmaktan, yanlış adımlar atmaktan korur. Bize insanlar zarar verebiliyorlar. Zarar verenler için dua etmek, onlara beddua etmekten daha büyük bir erdemdir.
Çünkü Allah en iyi bilen ve en iyi hükmedendir. Onun adaletine sığınarak şöyle dua edebiliriz. Ya Hakem, sen hükmünde adaletin ta kendisisin. Senin hükmün her şeyin üzerindedir. Bana haksızlık edenleri, bana yanlış yapanları, bana tuzak kuranları en iyi bilen sensin. Onlara dilediğin gibi hükmet, beni onların kötülüğünden koru. Kalbimi adaletinle huzura erdir. Bana hakkımı hikmetinle teslim et. Senin adaletine güveniyor, sana sığınıyorum. Ve biliriz ki Allah'ın hükmü er ya da geç tecelli eder. Çünkü onun adaleti asla şaşmaz dostlar. Şimdi çok bunaldın, çok daraldın. Artık dedin ki bu kadar zulüm, bu kadar haksızlık yeter. Ben adalet istiyorum, ben hakkımı istiyorum. İnsanız hepimiz, bunalabiliriz, zarara uğrayabiliriz, zulme uğrayabiliriz, haksızlığa uğrayabiliriz. Peki nasıl dua edeceğiz? Sevgili dostlar, duada sırrımız şu. Evliyaullah'ın tavsiye ettiği, büyük İslam alimlerin tavsiye ettiği. Şimdi gündelik hayatta hepimiz günahlara girebiliyoruz. Kalbimizden, aklımızdan Allah'ın rızasına uygun olmayan bazı şeyler geçebiliyor. Ne yapmamız gerekiyor? Sen gerçekten canını çok yaktılar ve e, önemli bir karar aşamasındasın ya da bir mahkeme ile ilgili sonuçlar çıkacak. Senin haksızlığa uğradığını düşünüyorsun. Ne yaparsın? Gece teheccüd vaktinde iki rekat namazını kılarsın. Akabinde yüz kere estağfurullah ile meşgul ol ki birazdan duayı arş-ı alaya göndereceksin. Arş-ı alanın kapısı açılınca orada El Hakem kapısına gideceksin. Çünkü Allah'tan ne istiyorsun sen? Adalet istiyorsun. Haksızlığa uğradın, zulme uğradın, durumunu izah edeceksin. Tamam işte, duanı ne yapıyorsun? Estağfurullah ile önce bir yıkıyorsun. Estağfurullah çektikten sonra Bismillahirrahmanirrahim ile ne yaptın? Arş-ı Ala'nın kapısını açtın. Duan yükseldi Arş-ı Ala'ya. Kapı açıldı. Oradaki münadiler sana diyor ki, hoş geldin. Kime geldin? Niye geldin? Nereden geldin? Kimsin? Bak, baktılar sana Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Duanın üstünde salavat diploması var. Anladılar ki sen Hazreti Peygamber'in ümmetindensin. Salavat olduğu için ayrı bir hürmet görüyorsun. Akabinde sana sordular, ne istiyorsun? Ben adalet istiyorum. El Hakem kapısına gitmek istiyorum. Sana dediler ki El Hakem kapısı şurası. Gittin El Hakem kapısına.
Kapıyı altmış sekiz kere ebced değerine göre çaldığın zaman o kapı açılıyor. O kapı açıldıktan sonra oranın görevli melekleri, münadiler sana diyorlar ki hoş geldin. Madem bu kapıyı çaldın, Cenab-ı Allah'tan adalet namına ne istiyorsun? Halini arz et. Seni dinliyoruz. Ellerini açtın sevgili dostum. Bismillahirrahmanirrahim. Sen ki ya hakem, ya adl, ya alim. Sen ki hükmünde en adil, en hikmetli, en doğrusun. Her şeyin doğrusunu bilen, en güzel hüküm veren sensin. Bana da hikmet, feraset ve adaletli kararlar verme kabiliyeti ihsan eyle. Beni yanlış kararlardan koru. Doğru ile yanlışı ayırt etmemi sağla. Kalbime huzur, ruhuma sükunet ver. Zulüm görenlerin yanında ol. Bana hakkımı adaletle almayı nasip eyle diyebilirsin. Ya da ya hakem, eğer hakkım yendiyse beni mağdur edenlerin vicdanlarını sızlat ve bana hakkımı teslim et. Mahkemede, resmi işlerde ve tüm davalarımda bana adaletle muamele edilmesini sağla diyebilirsin. Yine ya hakem, sözümü etkili, kararlarımı isabetli kıl. Bana ilim ve hikmet nasip eyle. İnsanların bana adil davranmasını sağla ve hakkımda en hayırlı olanı nasip et. Şöyle de diyebilirsin. Ya hakem, ya Rahman, ya Rahim, dualarımı kabul buyur, beni hikmetinle kuşat, hükmünü en güzel şekilde üzerimde tecelli ettir. Ya da ya hakem, ya adl, ya Rahman, sen ki hükmünde mutlak adalet sahibisin. Sen ki en doğruyu en hikmetli şekilde bilen ve hükmeden Rabbimsin. Sana sığınıyorum, senden yardım diliyorum. Ya da şunu diyebilirsin. Ya hakem, eşimle, ailemle, akrabalarımla, komşularımla ve iş yerimdeki yöneticilerle yaşadığım anlaşmazlıklarda bana adaletli, sabırlı ve hikmetli bir duruş nasip eyle. Kalbimi haksızlıktan, dilimi kötü sözlerden, nefsimi öfkeden koru. Ya da ya hakem, beni zulme uğramaktan muhafaza et, bana haksızlık edenlerin kalbine adalet ve merhamet duygusunu yerleştir. Eğer ben hatalıysam bana hatamı görmeyi ve düzeltmeyi nasip eyle. Eğer haklıysam hakkımı hikmetinle almayı bana kolaylaştır diyebilirsin. Ya da ya hakem, aile içinde huzur ve sükuneti benim üzerimden yay. Komşularımla barış içinde yaşamamı sağla. İş yerinde yöneticilerimin ve çalışma arkadaşlarımın Adil davranmasını nasip eyle. İnsanların bana karşı adil olmalarını, benim de onlara karşı adil olmamı sağla. Ya hakem, kalbime sabır, aklıma hikmet, sözlerime tesir ver. Haklı davasında mücadele edenlerin yanında ol. Her yerde sözümü etkili ve doğru kıl. Beni haksız yere yargılayanlara gerçeği göster. Haksızlığa uğrayanların yardımcısı ol. Ya hakem, ya alim, ya sabur. Her şeyi hakkıyla bilen sensin. Bana doğruların en güzelini göster. Kalbime huzur, hayatıma adalet ihsan eyle diye dua edebilirsin sevgili dostum. Arkasından tekrar Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyerek ne yaptık? Dua, duamızın başında salavat getirmiştik. Sonunda da salavat getirerek duamızı mühürledik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne diyor? İki salavat arası dua en makbul olanıdır diyor. Ne yaptık biz? Estağfurullah ile ne yaptık? Sesimizi, bedenimizi önce bir temizledik. İçimizi temizledik. Çünkü içimizden çıkacak olan duanın nurlu bir şekilde, temiz bir şekilde çıkması için. Ve içimizden Bismillahirrahmanirrahim dedik. Arş-ı Ala'nın kapısını açtık. Salavat getirdik. Orada saygı gördük. Akabinde El Hakem kapısına gittik. altmış sekiz kere o kapıyı çaldık, açtırdık. Münadilere de dedik ki biz Allah'tan bunları bunları istiyoruz. Dedikten sonra tekrar salavatla mühürledik. Hayırlı uğurlu olsun. Duanız kesin ama kesin kabul oldu. Dualarımıza ne diyor? Nefsimi öfkeden koru. Bu bir emir ekidir. Bana şunu falanca işi kolaylaştır. Adil olmamı sağla. Anlatabildim mi? Yardımcısı ol. İhsan eyle. Bunların hepsi nedir? Emir kipidir. Yani Allah-u Teala'ya biz diyoruz ki Ya Rabbi bana bunu ver. Bana bunu sağla. Bana bunu e, nasip et. Bana bunu kolaylaştır. Yani demiyoruz yani bana bunu kolaylaştırır mısın lütfen rica ediyorum falan değil. Çünkü bu şekilde dua etmemizi Peygamber Efendimiz men ediyor. Direkt olarak Allah'tan net bir şekilde isteyiniz diyor. O yüzden Allah'tan biz net ifadelerle isteyeceğiz. Peygamber Efendimizin hadis-i şerifleri bu yönde sevgili dostlar. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Her daim karşımıza, her daim yanı başımıza, hayatımıza böyle adil insanlar denk gelsin. Bizler insanlara adaletli davranalım. Bir elmayı böldüğümüz zaman dediğim gibi eşit bir şekilde bölelim. Bir şey taksimat yaparken eşit bir şekilde yapalım.
Her zaman nefsimize ağır geleni yapalım. Yani elmayı böldüğümüzde eğer e, ikiye böldüğümüzde büyük bir parça kaldıysa diğer tarafında büyük olanı kendimize değil karşı tarafa ikram edelim. Ekmeği böldüğümüzde e, en güzel görünen tarafı karşı tarafa ikram edelim. Her zaman Peygamberimiz gibi hareket etmeye gayret edelim inşallah diyorum. Her daim adaletli davranmaya niyet ediyorum. Her daim adaletle davranacak, güzellikle ve iyilikle davranacak insanların karşıma çıkmasına niyet ediyorum. Ayrıca bu sohbetin altına
İslam'ın mührü olan Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber gibi levh-i mahfuzda yazılı bu mukaddes kelimeleri sizler de böyle İslami sohbetlerin altına yazarak dünyada bereketine mazhar olur, ahirette ise sizlere şefaatçi olmalarını sağlayabilirsiniz. Sohbetimizin altında yer alan katıl butonuna katılarak yarım ekmeğini bölüşen, süper teşekkür ile destek veren tüm canlara, dostlara da selam olsun. Allah razı olsun.
Katıl butonuna tıklayanlar, katılanlar ve düzenli olarak bize destek verenler, sizden ricam aşağıdaki mail adresinize yaşamış olduğunuz ilinizi, adınızı ve soyadınızı yazarsanız bir sonraki sohbette isimlerinizi zikrederek inşallah daimi olarak yaşatmak istiyorum isimlerinizi. Bu sohbetler burada kaldığı sürece var olun, sağ olun, Allah razı olsun, teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet olun. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere.